En sağlıksız yiyecekler listesinin başında olan cipslerle ilgili uyarıların ardı arkası kesilmiyor. Uzmanlar karaciğer yağlanması, diyabet ve kardiyovasküler hastalıklar gibi birçok hastalığa neden olan cips yeme alışkanlığından çocuklarınızı uzak tutun diyor. Bazı araştırma sonuçlarına göre bir yıl düzenli cips tüketen bir çocuk ortalama 9 kilo alıyor.
Seviyor musun sen cipsi?
Yani.
Sen cipsi seviyor musun?
Evet.
Abla isteyince mecburen onlara da almak zorunda kalıyoruz. Normalde tabii yani çok zararlı olduğunu hepimiz biliyoruz maalesef. Haftada 2 gün veya 2 haftada, yani onların dirençlerine, isteklerine, ısrarlarına bağlı olarak değişiyor.
Çocuklar seviyor, aileler sınır koyamıyor. Ancak cips tüketimi hem kilo aldırıyor hem de obezite ve ciddi hastalıklara zemin hazırlıyor.
Cipsin içindeki koruyucu maddeler çocukların bağımlılık yapıcı özelliği var. Buna en başta örnek gösteren monosodyum glutamat dediğimiz madde. Bunların içermesi çocukların bu ürünü tekrar tüketme isteğine neden oluyor.
Cips tüketiminde az yemek diye bir şey yok. Uzmanlar içindeki Çin tuzu nedeniyle cipsin doyma hissini yok ettiğini, bu nedenle çocukları yeme döngüsüne soktuğunu söylüyor.
Patates besleyici bir gıda. Fakat yapılan işlemeli, yani işlenmiş ürün olması bunun besleyici özelliğini bozuyor ve çocuklarda bir doygunluk hissi oluşturmadan yüksek kalori alımına neden oluyor.
Ve düzenli cips tüketen çocuklar birçok hastalık riskini artırıyor.
Yüksek kalori de bize sonuçta yağ birikimi ve obeziteyi de eşlik ediyor. Damar yağlanmasıyla eşlik etmekte. Obezite, hipertansiyon, kalp damar sağlığını bozacak hastalıklar, karaciğer yağlanması, diyabet, alerjik hastalıklar, bunlar hepsi aslında birbiriyle ilişkili hastalıklar.
Uzmanlara göre cips ve türevi paketli gıdaları çocukların öğününden çıkarmanın tek bir yolu var.
Bir kere aile eve almazsa o cips eve girmez. Eğer aile kendisi cips tüketiyorsa çocuğunun tüketmemesi mümkün değil.
Çocuğunuza hiç cips veriyor musunuz?
Ya şu an 5 yaşında, şu ana kadar hiç vermedik.